Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir duyuru yapmaya geldim. Biliyorsunuz normalde özel açılımları ben bir saat ve otuz dakikalık sizin tamamen seçiminize göre yapıyordum ve ücretler de yarı yarıya değişiyordu. Fakat fark ettim ki bazı arkadaşlarımın aslında bir tek sorusu, bir tek konuyla alakalı bir tek sorusu olabiliyor. Bunun için otuz dakikaya da bir saate de gerek olmadığını düşünen arkadaşlarım oluyor. Ben de böyle düşünüyorum. Eğer böyle bir durumunuz varsa, bir tek soruya bir tek cevap almak istiyorsanız on beş dakika, yaklaşık on on beş dakika süren bir açılım yapıyorum ve tek sorunuza cevap veriyorum. Net bir cevap veriyorum arkadaşlar ve ne zaman mesajınızı okursam o zaman müsaitim demektir ve bakıyorum zaten. Böyle bir durumunuz varsa ücret de tamamen yüzde yetmiş beş indirimli oluyor. Yani çok uygun, herkesin baktırabileceği bir ücret oluyor. Normalde bugün özel bir sürpriz yapacaktım. Hani böyle bir açılım her zaman yapmayacaktım. Fakat zaman buldukça neden olmasın diye düşündüm. O yüzden ilgilenirseniz ücret bilgisini zaten Instagram adresime mesaj atan arkadaşlarıma hem kişisel numaramı hem ücret bilgisini veriyorum. İsterseniz numaranızı vermek istemezseniz Instagram'dan direkt fotoğraf ve ses kaydı atıyorum veya WhatsApp'tan da iletişime geçebiliyoruz. Biliyorsunuz normalde bir saatlik ve otuz dakikalık açılımlarda görüntülü, sesli arayarak veya ses kaydı foto atarak bakıyordum. Fakat bu bir soruluk açılımlarda ses kaydı ve fotoğraf atarak açıklayacağım ve dediğim gibi on beş dakikalık bir açıklama olacak. Eğer ilgilenirseniz, açılım yaptırmak isterseniz herkes için çok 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 uygun. Mutlaka bana yazın arkadaşlar. Fırsat buldukça, zamanım oldukça bakmaya çalışacağım. Herkese yetişmeye çalışacağım. Bu arada bugünümü sırf bu duyuruyu yapabilmek için bugünümü boş bıraktım. Yani randevu falan almadım. İsterseniz ilk yazanlara hemen bakmaya başlayabilirim. Yorumlar kısmına da, açıklamalar kısmına da linkimi bırakıyorum. Görüşmek dileğiyle kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.